Merhaba, İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. İstanbul İstiklal Caddesi'nde bombalı saldırı düzenleyen kadın teröristin iki yeni görüntüsü daha ortaya çıktı. Terörist Ahlam Elbeşir'in saldırıdan dokuz gün önce İstiklal Caddesi'ndeki keşif anları ve üç saat önce Esenler'de telefonla konuşarak yürümesi kameralara yansıdı. İstiklal Caddesi'nde bombalı saldırı düzenleyen terörist Ahlam Elbeşir'in Taksim'de keşif yaptığı görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde teröristin saldırı gününden farklı kıyafetler giydiği, üstünde kot pantolon ve siyah bir kazak olduğu görüldü. dört Kasım saat on yedi otuza ait olan görüntülerde Elbeşir tıpkı saldırı günü olduğu gibi bir gül taşıyor. Bir elinde ise beyaz poşet bulunuyor. Kadın teröristin saldırıdan üç saat önce Esenler'de telefonla konuşarak yürümesi de güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde kadın terörist Esenler'de kaldığı atölyenin yakınında görülüyor. Telefonla konuşarak ilerleyen kadının kameralara yansıdığı saat ise on üç otuz. Teröristin üzerinde Taksim'deki saldırı anında giydiği kıyafetler bulunuyor ancak montu yok. Elinde çanta veya poşet de yer almıyor. Milli İstihbarat Teşkilatı sınır ötesindeki nokta operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Irak'ın kuzeyinde P K K'nın sözde özel güç sorumlusu Norşin Afrin ve dört terörist daha etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre operasyon Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde gerçekleştirildi. Terörist Norşin Afrin uzun süredir Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sahadaki ajanları tarafından yakın takibe alınmıştı. Norşin Afrin'in yakın çevresine giren MİT ajanları teröristin Pençe Kilit operasyonuna katılan Mehmetçiğe yönelik bizzat yöneteceği bir eylem planladığını öğrendi. Operasyon için düğmeye basıldı ve terörist dört korumasıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Terör örgütüne iki binli yıllarda katılan Norşin Afrin'in P K K'nın sözde özel güç yapısı içinde Türkiye'de gerçekleştirilen çok sayıda eylemin talimatını verdiği öğrenildi. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın on dokuz Kasım'dan itibaren dört ay daha uzatılması uluslararası kamuoyunun da gündeminde. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği Anlaşması'nın yenilenmesini memnuniyetle karşıladı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Cömertlikleri ve taahhütleri olmasaydı bu girişim asla doğmazdı dedi.
Tahıl Koridoru Anlaşması yüz yirmi gün daha uzatıldı. Karar Türkiye'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen dörtlü görüşmeler sonucunda alındı. Kritik adım Birleşmiş Milletler'in de gündemindeydi. Genel Sekreter Antonio Guterres, tarafların Ukrayna'dan tahıl, gıda ve gübre ihracatı sevkiyatını sağlamak için anlaşmasından memnun olduğunu söyledi. Guterres, çabalarından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Cömertlikleri ve taahhütleri olmasaydı bu girişim asla doğmazdı dedi. Guterres, İstanbul dikkate değer bir diplomatik başarının merkezi olmaya devam ediyor ifadelerini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de sosyal medya hesabında anlaşmanın uzatılmasını değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Genel Sekreter Guterres'in gıda krizine karşı küresel mücadelede önemli bir karar aldığını kaydetti. Yardım eden tüm ortaklarımıza teşekkür ediyorum dedi. Avrupa Birliği de Tahıl Koridoru Anlaşması'nın yenilenmesini memnuniyetle karşıladı. Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin gösterdiği çabaları işaret etti. Anlaşmanın gıda fiyatlarının düşürülmesi, dünya genelinde gıda güvenliğinin sağlanmasında hayati önem taşıdığını belirtti. İtalya, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Arnavutluk'tan da memnuniyet açıklamaları geldi. Çabaları için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve Birleşmiş Milletler'e tebrik mesajları iletildi.
Gereksiz antibiyotik kullanımı ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. Bakterilerin geliştirdiği antibiyotik direnci nedeniyle bazı hastalar enfeksiyonlara yenik düşüyor. Türkiye'de alınan önlemler sayesinde antibiyotik kullanımı önemli ölçüde azaldı.
Antibiyotikler bakterilerin neden olduğu hastalıklarla savaşıyor. Ancak bakteriler zamanla bu tür ilaçlara karşı dirençli hale gelebiliyor.
Gereksiz ve uygun olmayan bir şekilde antibiyotik kullanımı bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç geliştirmesine neden oluyor. Bu da en basit enfeksiyonlardan bile kişilerin hayatını kaybetmesi anlamına geliyor. Öyle ki Amerika Birleşik Devletleri'nde antibiyotik direncinden her yıl bir buçuk milyon insan ölüyor.
Örneğin kimisi kendi hücresinin içine antibiyotin girmesini engellerken bir diğeri de giren antibiyotiği dışarı püskürtüyor ve bir diğeri de salgıladığı maddelerle bu antibiyotiği parçalıyor. Ve bunun sonucunda da maalesef tedavi başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Türkiye'de alınan önlemlerle antibiyotik kullanımı yüzde otuz bir azaldı.
Şimdi bu reçetelemenin dışında her uzman her antibiyotiği yazamıyor. Özellikle bazı antibiyotikleri sadece enfeksiyon hastalıkları uzmanları sadece yatan hastalarda kullanmak üzere reçete edebiliyorlar. Bunların nedeni antibiyotik kullanımının kısıtlanması, azaltılması. Çünkü antibiyotik direnci otuz dakika içinde gelişebilecek kadar kolay bir şey.
Uzmanlar gerekmediği sürece antibiyotik kullanılmaması uyarısında bulunuyor.
Özellikle çocuk hastaların velileri, ebeveynleri e, antibiyotik verilmemesi konusunda ısrarcı olmaktalar. Ben de bunu takdire şayan buluyorum. Çünkü çocukluk hastalıklarının en az yüzde doksanı viraldir ve antibiyotik gerektirmez.
Doğuştan yüzde elli işitme kaybı bulunan Fazıl Kerem Gürsoy, maddi yetersizlikler nedeniyle işitme cihazı alamayanlara umut oldu. Kurduğu Duymak İstiyorum platformuyla yirmi üç engellinin işitme cihazı sahibi olmasını sağladı. Şimdi azimli bir lise öğrencisinin hikayesini getiriyoruz ekranlarınıza.
Akademik hayatımda çok zorluk yaşadım. İşte sosyal hayatımda çok zorluk yaşadım. Yani bu işitme cihazıyla hepsini tek elimle ittirdim.
Fazıl Kerem Gürsoy henüz on sekiz yaşında, doğuştan yüzde elli işitme kaybı bulunuyor.
Cihaz olmadan bir şey duymuyorsun. Hani bir, bana mesela boşluk gibi geliyordu. İşitme cihazı benim için çok önemli bir cihaz. Hani işitme cihazı olmadan e, çok konuşma bozukluğu yaşıyoruz.
Fazıl Kerem genç yaşına rağmen kendisiyle aynı kaderi yaşayanlara umut olmaya çalışıyor.
Maddi sıkıntı yaşayan insanlar için bu pahalı cihazları nasıl alınabilir yapabilirim? Babamla da şöyle bir proje düşündük. Ee, bir proje tasarladım, bir web sayfası işte her insana işte görülebilir bir web sayfası olsun. Buradan da işte hani işte maddi güç, güçlük yaşayan insanlar işte bir ba-, e, cihaz bağışlayalım.
Artık cihaza ihtiyaç duymayan kişiler duymak istiyorum nokta org adresine cihazlarını bağışlıyor. O cihazlar tamir edilip yenileniyor. Ardından maddi yetersizlik nedeniyle cihaz alamayanlara ses oluyor.
Yani web sitesi üzerinde şöyle kayıt formumuz var. Kayıt formunda işte tıkladığınızda öncelikle vali ya da kaymakamdan bir izin belgesi, belgesi almanız gerekiyor. İşte, işte sizin maddi durumunuzu gösterecek. Bir de sizin işte duyma eksikliğinize göre işte bize talep eden cihaz, bize verilen cihazlardan birini seçiyoruz ve bunu size gönderiyoruz.
Fazıl Kerem'in en büyük hayali ise platform sayesinde daha fazla insanın hayatına dokunabilmek.
Şimdiye kadar da yirmi kişiye yardım ettik. Sizden tek ricam hani bu insanların bir elin, elinden tutun. Hani onlar da artık bir bizim gibi yaşasınlar. Hani konuşmalarında artık sıkıntılar olmasın, bizim gibi duysunlar.
Bu haberle birlikte bugünlük İşitme Engelliler Haber Bültenimizi de noktalıyoruz. Tekrar birlikte oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.